Evet arkadaşlar, bugün çömemiz. Ve buradan gizli oda anahtarı çıktı garajdan. Yani oyun artık abartmaya başlamadı mı? Kim şu? Bakın. Ben o dört üç çiçekler var ya, oraya gidecektim. Orada çok adam oluyor. Üç kez oraya girdim. Ben gittim, görmüştüm maçlarda. Artık gidemeyeceğim çünkü gizli oda anahtarım var. Ben Muhsin nişancı için mi geldim buraya? Aman. Şunu tak. Şunları at. Kaç mermi daha var? Bir doksandaki bütün mermileri aldık. Full. Buradan yok. Şunu ne? Monomor. Sandığı nasıl açacağız şu? Çıkalım ne varmış şöyle. Değil mi? Yani geldim. Abi gitmek istemiyorum. Ölüyorum ya. Benim silahlar sıkmıyor. Aslında Muhsin oynayabiliriz oraya. Bak şimdi nasıl yapacağız? Nasıl öleceğiz? Tabii can önemli. Basmadan gideyim de. Ne zorluyor da gitmiyor. Ben niye bu üstümle fırlıyorum? Ne bileyim ha. Üstüm çalışıyoruz. Bak şimdi çiçekler rastgele bir yere ateş ettiğin orada bir vardır. Çiçekler bile çıkmamış. Vay, büyümeye şaşırttılar şimdi. Göklerine çıkıyorlar. Bunları kessem mi ki?
Ben A V M, A M R, ondan sonra M G falan bekledim burada falan. Yine P doksan attı. Bugün P doksan rekorumu kırıyorum part. Gün beş. Yemin ederim var ya. Gelişmiş kupon olsa da şuradan drop silah alabilsek. Gelişmiş kuponumuz var mı? Yok ya. Buradan çıkabilir ama. Burayı da sömürmüşler ya. Burayı da sömürmüşler zaten iyice. Keşke ücretsiz verse. Canlanma paketi de verse ücretsiz. Yeter. Ganimet kamyon ne zaman kaldırılacaktı? Aradığım şeyi de buldum kelebek kanadını. İyi iyi iyi, şimdi kullanmayacağım. Lazer işi bunu bıraksam mı ki burada? Tam şurada şuraya bırakayım ya. Şaka şaka, siz bırakmayın. Maçtaki en iyi siz olursunuz. Kara geceler. Bakın bunu böyle kullanmayacaksınız. Saniyesi biraz on saniye bekleyelim. Bak bunu şöyle. Şöyle yapıyorsun ya. Bakın bunu nasıl kullanacağınızı biliyor musun? Zıplarken basacağınız. Bakın uçuruyor sizi havaya. Pram pam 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 pram pam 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 prrr, krrr. Aram sam sam aram sam sam. Düşme. Nerede aşağı düşmüş ya? Ben gideceğim yine mi salacağım ya? Param boşu boşuna gidiyor. Oo, siz beş liraymış, gitmedi. Üç T L'm çöpte değil şu an.
Gelin ya şeye gidelim. Şuraya nasıl çıkacağınızı biliyor musunuz? Biliyor musunuz mu köprüye? Şuraya gideceğiniz. Olsun, bekleyeceğiz şimdi. Zıplayıp da şuraya gideceğiz. Oradan çıkacağız. Vallahi uçuyorum az önce. Hem de kanatsız. Benim gibi zor olmak istemiyorsanız hemen oradan iğne basın. Aa, benim enerjim bitmiş. O yüzden ya. Aga be. <laughs> Enerji bitmeseydi var ya. Ses mi versem? Şunu düzelteyim ama. Evet arkadaşlar, bugün evime davet davet ettim sizi. Hopam, şunu düşürdü, parayı alan ben. A K alsam mı P doksan yerine? Bak buraya drop atma, insanlar gelir yoksa gelir. Ya git sakin sakin ya, drop atma. Git. Git bir daha bu, bu mahalleye gelme lan. Git. Ya Rabbi sabır. Bak attı ya. Heh, alanı da güzel ona, ona verdi. Benim Toros'um nerede şimdi? Ha, Toros'umu verin lan bana. Hmm, aha Toros. Toros! Toros gel, şimdi şeye gideceğiz. Drop'u almaya. Bas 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 aslanım bas. Senin gibisi yok bu dünyada hızlısı. İçeceğimi de açam. Drop bekle, geliyoruz. Drop'u nereye atmışlar? Aha. İşte görüldü. Drop görüldü. Ona saldırın. Lan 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 dur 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 dur. He, çok komik.
Sonunda oyun benim dilimi anladı. <laughs> Sonunda yani. Sonunda o da. Altı üçe takardık ama çok sektiği için e, mermi de dolduralım. Zaten gelenin içinden geçeriz. P doksanda dört yüz elli, dört yüz elli mermi var. M G'de kaç mermi var la? Bilemedim. Boost'u tekrar bir fullleyelim biz. Aga bak, boost önemli. Buralar önden araç mı geliyor buraya? Aga. Aga öyle kalsaydın ya. Diğer drop'u da almaya gidelim mi? Şimdi orada insanlar vardı. Orada gitmek. Selamlar, ne oluyor burada? Şşt, beyler ne oluyor burada? Ben de anlat. Ya ben ne ne? <laughs> Ama onların hepsini tamamlamışım. Ama şey yok. Aa, enerji içeceği. Yok ben. Aa, enerji içeceği. Yürüyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz motor. Oha, araba geriye sıçradı. Ne diyorsun lan? Sıçradı diyor lan. Ne sandın dayı? Benzin bitti. Bak şimdi oraya ineceğim. Bak bunlar gerçek oyuncu.
İyisin. Helal, helal bana, helal bana. Uuu A V M ya. Bırakmam. Salmam size.
I got supplies.
Sıkıntı dürbünümüz yok. Küfür etmemek için zor duruyorum. Nerede o şuradaki şarjör değiştiren? O ne? Dürbünü açıyorsun. Dürbün at. Oyun sesimi duydu. En iyi oyun P U B G. Anlık bir oynayanlar. He aynen kardeş. Ben ağır kamyon gördüm. Elim ayağım titriyor aga. Şuradaki adam ne yaptı?
Marked a location.
Köprüde birisi var, yatalım biz. Yat yat. Belli etmeyeceğim ya.
Sadece birazcık göremiyorum. dört x'te. Oo kral. altı x varmış. sekiz x'te beklemeyelim yani. Mustafa ya A V M'yi bana ver diyorum, vermiyor. Yani karşıma gelse A V M V S'sinde, Sniper V S'sinde bir mermi atar sniper'da. Şu an kol üstü oynadığım için kolum ağrıdı. Öteki sırt üstü yatsam yine kolum ağrıyor, oturursam böyle daha iyi. Bir dakika. Hı. Bu ses olmaz olmazdı. Bu diyor. O farkındaysanız yeşil yeşil A V M'ler. A V M ve ben yeşilim. O arabanın neden şuraya doğru gitti? Vallahi kafayı yemiş. Burada sokaklar fazla yüksek binalar. <gasps> Oo, şuraya verdi. Yes! Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. P U B G çok güzel ya. Baksana. Oo, burada da mı var? Burada da canavar kamyon durmuş. Niye hep bunun canavar kamyon? This is end. Ben niye ateş ettim? Evet, niye ateş ettim? Şurada adam gördüm. Şuradakini ben bir alabilir miyim?
Oho oho oho. Bir dakika. Acal acal acal. Biri gitti. Şu an acayip acayip. Acayip heyecanlı geçiyor şu an. Kalbim güm güm atıyor. Onu şuralara atacak biliyorum. Hadi be, oraya atma. Buraya at, buraya. Ben biliyorum oyun. Oyun Allah seni var ya. Neyse onlar drop'a gidecek, ben alana. Aa, tek kişi kaldı. Onu da biliyorum artık ya, vururum. Sniper ustası değil miyiz? Dinlersek çok güzel olur. Girebilir miyiz ki? Konuşuyorsa. Buradan geçiş yok.
Yok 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 yok. Düşme. Hayır hayır hayır. hayır. Korktum. Ölseydim bu şekilde var ya. Ağlardım. Yok yok yok. Artık böyle tehlikeleri atla, atlamayacağım. Yemin ederim var ya. Bismillahirrahmanirrahim. Beklemediğim anda karşıma çıkmaz. Korkuyorum.
We are number one.
Bakalım ne varmış. Oo maşallah. Ne oluyor lan bana? Oho, bu maçı da winledik. Win aldım, win aldım. Çok zordu be. Sonunda var ya öleceğim zannettim. Bot olsaydı da sniper deneseydim. E ondan sonra da botu öldürdüm. İçim acayip yanıyor. Görüşmek üzere. Bir alt da vermeyi de uyuyun. Bye.